Ejder aç kapıyı, sen ne istiyorsan onu yapacağım. Nereye dersen oraya gideriz. Ne istersen onu yaparız.
Artık burada yaşamayacağım. Biletler, pasaportlar hazır. Gidelim buradan. Kabul mü?
Ha, kabul. Kabul. Nereye istersen oraya gideriz.
Sen ben Can. Ama Bedriye ile Hasan'ı hemen götüremem. Kabul mü?
Tabii tabii. Onları götürmeye gerek yok. Yani sen ben Can gideriz dediğin gibi. Onlar sonradan gelir.
Sen kimi kandırıyorsun ha? Kimi kandırıyorsun? Ölsen de arkanda bırakmazsın çocukları.
Hayır Ejder, ben onu demedim. Yani onlar sonradan gelsin dedim. Ben, ben öyle bir şey söylemedim. Ejder aç kapıyı konuşalım. Ejder ben öyle bir şey demedim. Olur mu öyle şey? Ejder aç kapıyı. Aç kapıyı yeter. Yeter aç kapıyı yeter. Yeter. Yeter.
Ejder. Nerede lan Gülperi? Gülperi!
Kadir.
Geldim. Korkma.
Kadir.
Elde edemeyeceksin lan Gülperi'yi. Vermeyeceğim Gülperi'yi. Anlayayım mı ha? Anlayayım mı?
Ejder. Aç şu kapıyı.
Aç lan! Bak şu gözlere Kadir Bey. Bak! Bu gördüğün suret son suret olur. Anlayayım mı ha?
İndir silahı. Oğlum indirsene silahı.
Yar etmem lan sana Gülperi'yi. Anlayayım mı beni? He? Anlayayım mı lan?
Seninle benimle alakası yok. Yeğenin lan senin. Küçücük çocuk. Alacağız çocuğu, annesine vereceğiz. Tamam bir yedin. Yol yakınken geri dön. Azıcık bir ceza çekersin, çıkarsın sonra. Hayatına devam edersin kaldığın yerden.
Akıl mı vereyim lan sen bana ha? Akıl mı vereyim lan sen bana? Lan sen kimsin lan? Kimsin lan sen? He? İki okudun diye adam mı sanıyorsun lan kendini? Ne çabuk unuttun lan Taşkınhan'daki o fakir hallerini? Ha ne çabuk unuttun? Kapımdaki marabaydın lan sen! Maraba! Bana alıp taşıyamazsın, anladın mı? He? Anladın mı?
Gülperi!
Kadir. Kadir iyi misin? Kadir iyi misin? Kadir! Kadir ses ver.
Kurtuldun. Kurtuldun, geçti.
Öldü mü?
Hayır. Hayır. Bayıldı.
Can çok kötü durumda Kadir. Bunlar konuşurlarken duydum. Önce uyuyor dedi, sonra kaçtı dedi, sonra birilerine bağırıp çağırmaya başladı. Çok korkuyorum. Can gerçekten kötü durumda.
Al. Arasını.
Tamam. Hadi. Hadi.